Garret 300i modeli, tek para, kalıntı, mücevher ve kumsal aramalarından kullanılması için idealdir. Genel özellikleri, dijital hedef kimlik bilgisi, 0 ila 99 arası skala hedef bilgisi verir. 7, x10, 18 x 25 cm, Performance ticari marka suya girebilen arama başlığı daha fazla geniş tespit ve derinlik sunar. Yüksek frekans, 8 kHz, düşük ve orta iletkenli metal hedeflerde, altın, kurşun gibi, daha iyi hassasiyet sağlar. Artan demir çözünürlüğü, AC250'nin 3 kademeli demir çözünürlük özelliği, demir içeren topraklarda hedefteki metal hedefi gizleyen etmenleri elimine etmeye yardımcı olur. Ayarlanabilir frekans özelliği parazitlenmeyi elimine etmede yardımcı olur. Mandal kilit cihazın gövdesinin sabit durmasını sağlar. Eklenmiş titreşim yoğunluğu modülasyon sesi, keskin, daha duyarlı ses elektronik noktasal tespit, hedefteki metal hedefin yerini kesin belirler ve kullanıcıya hız kazandırır. Ayrışım seviyesi, aramakta olduğunuz metal hedefin çeşidine göre ayrışım seviyesini değiştirebilirsiniz. 5 arama modu, noktasal tespit, 8 adet hassasiyet, derinlik ayarı tek para derinlik göstergesi istenilen metal hedefin derinliğini belirler. Revize hedef bilgisi göstergesi ve modu, dünyanın birçok yerindeki kullanıcıların daha iyi arama yapabilmesi için ayrışım seviyeleri. Teknik özellikler, dijital hedef obje kimliği, evet, 0 ila 99 arası ayarlanabilir frekans, evet mandal kilit dahildir, evet hedef obje kimlik ayarı, 12 çeşit demir ayrışım segmenti, 6 çeşit ayrışım seviyesi, evet arama modu, 5 noktasal tespit, hassasiyet, derinlik ayarı, 8 çeşit elektronik noktasal tespit, evet frekans, 8 kHz sesli ton kimlik seviyesi, 3 standart arama başlığı, 7, x10, 18 x 25 cm, Performance ticari marka uzunluk, ayarlanabilir, 42, 51, 1. 06 M1. 29 metre, toplam ağırlık, 2. 8 pound. 1. 27 kgs. Piller, 4 AA. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Garret 300i modeli, tek para, kalıntı, mücevher ve kumsal aramalarından kullanılması için idealdir. Genel özellikleri, dijital hedef kimlik bilgisi, 0 ila 99 arası skala hedef bilgisi verir. 7, x10, 18 x 25 cm, Performance ticari marka suya girebilen arama başlığı daha fazla geniş tespit ve derinlik sunar. Yüksek frekans, 8 kHz, düşük ve orta iletkenli metal hedeflerde, altın, kurşun gibi, daha iyi hassasiyet sağlar. Artan demir çözünürlüğü, AC250'nin 3 kademeli demir çözünürlük özelliği, demir içeren topraklarda hedefteki metal hedefi gizleyen etmenleri elimine etmeye yardımcı olur. Ayarlanabilir frekans özelliği parazitlenmeyi elimine etmede yardımcı olur. Mandal kilit cihazın gövdesinin sabit durmasını sağlar. Eklenmiş titreşim yoğunluğu modülasyon sesi, keskin, daha duyarlı ses elektronik noktasal tespit, hedefteki metal hedefin yerini kesin belirler ve kullanıcıya hız kazandırır. Ayrışım seviyesi, aramakta olduğunuz metal hedefin çeşidine göre ayrışım seviyesini değiştirebilirsiniz.
5 arama modu, noktasal tespit, 8 adet hassasiyet, derinlik ayarı tek para derinlik göstergesi istenilen metal hedefin derinliğini belirler. Revize hedef bilgisi göstergesi ve modu, dünyanın birçok yerindeki kullanıcıların daha iyi arama yapabilmesi için ayrışım seviyeleri. Teknik özellikler, dijital hedef obje kimliği, evet, 0 ila 99 arası ayarlanabilir frekans, evet mandal kilit dahildir, evet hedef obje kimlik ayarı, 12 çeşit demir ayrışım segmenti, 6 çeşit ayrışım seviyesi, evet arama modu, 5 noktasal tespit, hassasiyet, derinlik ayarı, 8 çeşit elektronik noktasal tespit, evet frekans, 8 kHz sesli ton kimlik seviyesi, 3 standart arama başlığı, 7, x10, 18 x 25 cm, Performance ticari marka uzunluk, ayarlanabilir, 42, 51, 1. 06 M1, 29 metre, toplam ağırlık, 2. 8 pound, 1. 27 kgs. Piller, 4 AA.